Türk askerinin en büyük üssü Somali'de. Burada Türk askeri Somali askerlerine eğitim veriyor. En büyük büyükelçiliğimiz de orada. Somali, haritaya bakınca Afrika boynuzunda bulunuyor. Anlayacağınız çok önemli bir stratejik konuma sahip. Bildiğiniz gibi Katar'da da üssümüz var. Körfez krizi yaşandığında Katar'a destek vermiş ve bunu daha da ilerletmiştik. Sudan Sevakin Adası da Türkiye'ye tahsis edilmişti. Haritaya bakıldığında buranın da önemli ticaret yolunun göbeğinde olduğu görülüyor. İşte bu üçü Türk üçgenini tamamlıyor. Türkiye'nin planını öğrenmeye hazır mısınız? Videoya geçmeden önce beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Bu benim için çok şey ifade edecektir. Şimdiden teşekkür ederim Derin Tanık ailesi. B B C'nin haberine göre Afrika boynuzuyla başlayan insani yardım hareketini kıta genelinde önce ekonomik ilişkilerin geliştirilmesi, daha sonra da jeopolitik menfaatlerle nüfuz arayışı izledi. Bazı gözlemciler Türkiye'nin kıtadaki varlığını yeni Osmanlıcı siyasetin parçası olarak görürken, Türkiye ise Afrika halkının yanında eski sömürgeci anlayışlara karşı yerel halkın yanında yer alan bir siyaset izlediğini söylüyor. Türkiye'nin Afrika ülkeleriyle siyasi, askeri, kültürel ve ekonomik ilişkilerine ivme kazandırma girişimi bin dokuz yüz doksan sekiz yılında hazırlanan Afrika'ya Açılım Eylem Planı'yla başladı. Ama fikir olarak kalan bu plan iki bin iki yılında uzun vadeli eyleme dönüştü ve iki bin beş Afrika Yılı ilan edildi. Aynı yıl Türkiye, Afrika Birliği'nde de gözlemci statüsüne geçti. Türkiye'nin Afrika ile ilişkilerini geliştirme sürecinde iki binlerin sonu ve iki bin onların başında Batı ve Avrupa Birliği ile ilişkilerin ağır ilerlemesi ve iki bin on sonrası Arap Baharı olarak adlandırılan siyasi dalganın başlamasının da etkili olduğu görüşü dile getiriliyor. Dolayısıyla Türkiye, özellikle iki bin onların başında hem ticari pazarlar arayışı hem de diplomatik nüfuzu güçlendirme amacıyla yönünü Afrika kıtasına çevirdi. Türkiye'nin iki bin ikide Afrika'daki büyükelçilik sayısı on iki idi. Bu sayı iki bin yirmi itibarıyla kırk ikiye çıktı.
Erdoğan, Başbakanlık ve Cumhurbaşkanlığı döneminde yirmi yedi Afrika ülkesini ziyaret etti. Senegal, Somali, Cezayir ve Güney Afrika'nın da aralarında bulunduğu bazı ülkelere birden fazla ziyarette bulundu. Türkiye'nin Afrika ile ilişkileri devlet seviyesinin yanı sıra çok sayıda özel şirket, Türk Hava Yolları, TİKA, İnsani Yardım Vakfı, Maarif Vakfı, Yunus Emre Enstitüsü, Kızılay ve Anadolu Ajansı gibi çok sayıda kurumla yürütülüyor. Covid on dokuz öncesi Türk Hava Yolları'nın Afrika'da otuz dokuz ülkede altmış destinasyona uçuşu vardı. TİKA'nın Afrika genelinde otuza yakın program koordinasyon ofisi faaliyet gösteriyor. Maarif Vakfı daha önce Gülen yapılanmasına ait olan çok sayıda okulu devraldı. Türkiye'nin Afrika'daki ticari potansiyelini geliştirme amacıyla çok sayıda şirket ve ticari kurum da rotasını kıtaya çevirdi. Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu'nun kırkı Sahra altı Afrika ülkeleri olmak üzere toplam kırk beş Afrika ülkesiyle ortak iş konseyleri var. TÜİK verilerine göre Türkiye'nin Afrika kıtasıyla ticareti iki bin iki yılında dört virgül üç milyar seviyesindeyken iki bin yirmide yaklaşık yirmi iki milyar dolara çıktı. Afrika'yı cazip kılan nedenlerin başında genç nüfusu, iş gücü ve zengin doğal kaynakları geliyor. Birleşmiş Milletler'in öngörülerine göre iki bin elli yılı itibarıyla Afrika'da yirmi beş yaş altı genç nüfus toplam nüfusun yarısından fazlasını oluşturacak. DEİK, Türkiye Afrika İş Konseyleri Bölge Direktörü Barış Çuvalcı, Afrika'nın ticaret ve yatırım konusunda neden ilgi çektiği sorusuna şu yanıtı veriyor. Afrika kıtasının artan genç nüfusu, ham madde kaynaklarının varlığı ve bunların tüm ihtiyaç pazarlarına ulaştırılması için enerji, altyapı ve ulaşımın mutlak geliştirilmesi zorunluluğuyla birlikte, kıtada yer alan ülkelerin birçoğunun kaynak zenginliğine rağmen bu kaynakların yerinde yarı mamül veya mamül haline getirilmesi konusunda gerekli bilgi, tecrübe ve teknolojiye gelişmiş ülkeler kadar yakın olmamaları sebebiyle ve de diğer kıtalar ve kıtalardaki ülkelerin sahip olduğu asgari yaşam koşulları ve standartlarına kavuşmaları gerekliliği nedeniyle Afrika kıtası ülkeleri tüm dünya ülkeleri için büyük bir pazar olarak tanımlanmaktadır. Afrika'ya en çok yatırım yapan Türk şirketleri arasında özellikle Senegal, Kongo, Nijer, Ruanda'daki yatırımlarıyla dikkat çeken Summa A Ş, Mozambik, Fildişi ve Senegal dahil birçok ülkede yatırımı bulunan Limak, Etiyopya ve Tanzanya'da demiryolu yatırımları yapan Yapı Merkezi, Mozambik, Gana dahil birçok ülkede elektrik hizmeti veren Karadeniz Holding, Karpower, Somali'de liman işletmelerini üstlenen Albayrak A Ş'de bulunuyor.
Türkiye'nin dış politikası ve Afrika ilişkilerinde uzman akademisyen Tony Alaranta, Türkiye'nin Afrika'daki öncelikli çıkarı ekonomik. Genelde Erdoğan'ı ve AK Parti'yi destekleyen orta sınıf, ihracata dayalı şirketler yeni pazarlar arayışında. Küresel rekabet arttıkça Türk şirketler için Afrika'da giderek hedef bölgelerden biri haline geliyor dedi. Bunu Türkiye'nin uzun zamandır faal olduğu Somali'de ve önemli dış aktörlerden biri haline geldiği Libya'da görüyoruz. Bunlar birçok farklı ülke arasındaki iktidar mücadelesinin parçası. Libya'da rekabet özellikle Fransa'yla. Ama bu aynı zamanda Türkiye ile Suudi Arabistan, Mısır ve Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki rekabetin de parçası. Türkiye, iki bin beşte Afrika Yılı ilan ettiğinde bu daha ziyade sivil toplum kuruluşları aracılığıyla insani yardımlardan oluşuyordu. TİKA, İ H H gibi aktörlerle. O zamanlar okulların oluşturulmasında çok faal olan Gülen Hareketi de vardı ve bölgede jeopolitik rekabete de yöneldi. Türkiye-Afrika İlişkileri uzmanı İnönü Üniversitesi Afrika Araştırmaları Merkez Müdürü Doktor İsmail Söylemezse, Türkiye'nin Afrika'daki hedefinin barış ve istikrara katkı sağlamak olduğunu söylüyor. Türkiye, Afrika'da neokolonyalist girişimlere ve ekonomik bağlılığa karşı durarak Afrika'nın sorunlarına Afrikalı çözümler sunmayı hedeflemektedir. Türkiye, Afrika'ya yardım adı altında uygulanan uluslararası ekonomi ve yardım programlarının yeni sömürge ve istismar ilişkileri doğurduğunu savunuyor. Türkiye, Afrika'nın romantizme, acınmaya, hibe yardımlarına, yine sömürge oluşan küresel ekonomi programlarına ihtiyacı olmadığını, aksine sadece adil, eşit ve uygun imkanlarına, ticari ortaklıklara ihtiyacı olduğunu dillendiriyor. Türkiye, Afrika'nın geleceğine Afrikalıların karar vermesini, kimsenin zorla bir şey dayatmamasını istiyor. O nedenle de hiçbir ülkeyle rekabet halinde değildir. Türkiye, Afrika kıtasında Çin, Hindistan, Rusya, Brezilya, Amerika ve Batı Avrupa devletleri ve son yıllarda yatırımları artıran Körfez ülkelerinin yanında bölgede kilit rol oynayan ülkeler arasında gösteriliyor. Kıtadaki bu aktörlerin varlığı bazı uzmanlara göre diplomaside nüfuz arayışı rekabetinin parçası. Akademisyen Alaranta, Erdoğan sürekli Afrika'daki Fransız, İngiliz sömürgeciliğine atıf yapıyor ve Türkiye'nin farklı bir aktör olacağını savunuyor. Türkiye'nin Fransa ile Doğu Akdeniz ve Libya'da rekabetçi bir ilişkisi varken, diğer yandan da Afrika boynuzunda da Körfez ülkeleriyle rekabeti var. Dolayısıyla Türkiye bu jeopolitik rekabetin parçası oldu yorumunu yapıyor ve Afrika'da faaliyet gösteren Türk sivil toplum kuruluşlarıyla diğer yardım ve medya kurumlarının söylemlerinde Neo-Osmanlı ögeler olduğuna dikkat çekiyor.
Osmanlı döneminden kalma bağlardan bahsediyorlar. Erdoğan da sürekli uluslararası ilişkilerde Osmanlı geçmişine atıf yapıyor. Türkiye'nin bölgedeki faaliyetlerinin hem olumlu hem de olumsuz yanları olacaktır. Somali, Libya gibi devlet inşa etme, yeniden kurulması girişimleri, yerel halka yardım ulaştırma ve kalkınma programları çok olumlu. Türkiye'ye bölgede güç kazandıracaktır. Özellikle Somali'de olduğu gibi. Yerel halkın Erdoğan'a, Türkiye'ye hayranlık duyduğu bir ortam oluşturdular. Bunlar olumlu ama hegemonik rekabette giderek ülke çıkarlarının öne sürülmesi veya yerel halkın Türkiye dahil bu dış aktörlerin hedeflerinde ülkelerin hegemonik oyunlarının olduğunu düşünmeleri yerel halkta olumsuz etki oluşturur. Türkiye'nin bölgedeki Neo-Osmanlıcı siyaset anlayışı Afrika açılımının yoğunlaştığı dönemlerde de gündem olmuştu. Artık Erdoğan'a muhalefet eden Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, iki bin dokuz yılında Dışişleri Bakanı olduğu dönemde AK Parti'nin Kızılcahamam'daki konuşmasında şunları söylemişti. Osmanlı'dan kalan bir mirasımız var. Yeni Osmanlı diyorlar. Evet, Yeni Osmanlıyız. Bölgemizdeki ülkelerle ilgilenmek zorundayız. Hatta Kuzey Afrika'ya açılıyoruz. Büyük devletler şaşkınlıkla takip ediyorlar. Özellikle Fransa, Kuzey Afrika'ya niçin açıldığımızı araştırıyor. Ben de talimat verdim. Sarkozy hangi Afrika ülkesine giderse kafasını kaldırdığı yerde Türk Büyükelçiliği binasını, bayrağını görecek. Binaları en güzel yerlerde tutun diye talimat verdim. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Afrika ile ilgili konuşmalarında bölgenin sömürgecilik geçmişine atıfta bulunup sıklıkla Türkiye'nin farklı bir rol üstleneceğini söylüyor. Türkiye-Afrika ilişkileri uzmanı Doktor Söylemez de diğer birçok ülkenin bölgede hegemonik ilişki modelleriyle dikkat çektiğini ve bunun Afrikalılar tarafından çok olumlu karşılanmadığını ifade ediyor. Afrika kıtasının tamamı küresel rekabette her geçen gün daha fazla göze çarpıyor. Uluslararası düzeyde etkili bir aktör olarak öne çıkmak isteyen her ülke Afrika ile ilgilenmek zorunda hissediyor kendini. Çinliler, Ruslar, Amerikalılar, İngilizler, Hintliler, Koreliler, Avrupalılar ve Japonların hepsinin Afrika için bir planı var. Fakat bu plan geçmişte sömürge güçlerinin yaptığı gibi Afrika halklarını içermiyor. Örneğin Çin'in kıtadaki faaliyetleri daha çok ticari ve kıta ülkelerine verilen faizli krediler olurken, Amerika'nın politikalarının ise genellikle şartlı ve Afrika ülkelerinin iç siyasi meselelerine daha fazla müdahale eden politikalar olduğunu gözlemliyoruz. Böylece bu bilgilerle bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.